İyi misiniz?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sayın Kaymakamımla bir esnafı dolaşmak için çıktık. Burası da kurumsal bir yer.
Evet.
Nasıl bir koruma altındayız? Neler yapıyoruz? Orayı görmedim.
Hepsi kendi yapıyor.
Yok. Covid ile ilgili önlemler konusunda nasıl bir çalışma içindesiniz? Yani sosyal mesafeye dikkat ediyorsunuz. Dikkat. Biz iyiyiz. Tedbirle ilgili neler yapıyorsunuz?
Başkanım maske, dezenfekte, mesafe, bunlara dikkat ediyoruz.
Mesafeye dikkat ediyorsunuz.
Dikkat ediyoruz.
Burada en önemli konu mesafe birincisi.
Mesafe, evet.
Onun dışında uygulaması, dezenfektasyon gibi önlemler alabiliyor musunuz? Halkımız maske herkes takıyor, uyarıyorsunuz. Tamam.
Uyarabildiğimizi uyarıyoruz.
Evet. Bu yemek diğer taraf. O taraf. Doğru.
Tabii canım, burası da kültür restoranı. Sosyal mesafeye, tedbirlere uyuyoruz değil mi? Dikkat ediyoruz. Bugün Türkiye çapında denetim var. Her zaman var. Her alanda. Bunlara zaten uyuyorsunuz.
Kavurma, doktor. Değil mi?
Dolap var altında ya, o yüzden yüksek.
O yüzden yani şu mermer şuraya gelmiş olsa mükemmel olacak.
Daha iyi göreceğiz değil mi?
Ya da oradan böyle bu tarafa doğru kaldıralım mı? 10 bin sene önce bir tekrarlanacak. Tamam, mümkün. Sağ olun. Bu program içerisinde var.
Damar var. O damarın üstüne koyacaksın. Bir de yakınlaştıracaksın.
Yukarıdan hava perdesi var serin ondan.
36, 35, 9, 36. Bir de serinletici su var.
Hava.
Biraz sayı azalıyor. Daha dikkatli inşallah beraber. Tamam. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Sağ olun.
Çalışıyoruz. Girişi sayıyla alıyoruz. 139 kişi metrekaremiz maksimum sayımız var. Bu sayımızda şu var. Normalde 4 metrekareye bir ama biz 8 metrekareye bir olarak sayıyı daha fazla seyrek yani düşürerek.
Ve diğer konulara dikkat ederseniz sosyal mesafe korunursa. Evet, memnun oldum.